Kuş ne kadar güzel sen de.
Yani aslında bir yandan doğru demiş ama.
Diyor başından merdivenden tutacağım da. Bağıracak. Çek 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 çek. Normalde oradan giriyor o demek ki yani. Oradan çıkmaya çalıştığına göre başka nereden giriyor ya ben anlamıyorum. Kapağı açıp da girmiyor herhalde.
Artık mı?
Bardakların arkasından mı geçti? Abi erkek ama ha. Soldaki var ya. Acaba yavruları var mı ya?